Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte kadayıflı muhallebi yapacağız. Bunun için gerekli malzemelerimiz bir tabak kadayıf, iki yemek kaşığı yağ, bir miktar ceviz, üç yemek kaşığı nişasta, üç yemek kaşığı un, iki yemek kaşığı şeker, bir paket vanilin, bir paket krema, bir su bardağı şeker ve bir litre süt. Evet, hemen yapımına geçelim. Arkadaşlar, yağımızı uygun bir tavaya alıp eritene kadar karıştırıyoruz.
Şimdi arkadaşlar şimdi ne?
Arkadaşlar, yağımızı üzerine kadayıfımızı ekliyoruz güzelce. Evet arkadaşlar, unutmadan hemen şekerimizi de ekliyoruz üzerine. iki yemek kaşığı şekerimiz var. Sarmaya başladı bile. Kadayıfımız çok güzel kızardı arkadaşlar. Hemen tavadan başka bir kaba alıp soğumasını bekleyeceğiz. Bu sırada biz de muhallebimizi hazırlayabiliriz. Uygun tencereye önce sütümüzü alıyoruz. üç yemek kaşığı nişastamızı ekliyoruz. Yemek kaşığı unumuzu da ekledik. Bir su bardağı şekerimizi de ilave ediyoruz. İyice karıştırıyoruz. İyice karıştıktan sonra ocağımızın altını açıyoruz. Hemen açmıyoruz ocağımızın altını. Ocağımızın altını açtım. Göz göz oluncaya kadar karıştırarak pişireceğim. Muhallebimizi karıştırarak pişirmeye özen gösterelim. Topaklanmaması için. Göz göz oluncaya kadar pişireceğiz. Göz göz olmaya başladı. Şimdi vanilin ekliyoruz. Arkadaşlar, muhallebimiz pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra kremamızı ekleyeceğiz.
Kremamızı açıyoruz
Açtık ve döküyoruz.
ve döküyoruz, ekliyoruz içine.
Krema işte burada. Başladı ona. Bir, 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 iki.
Kaselerimizi koyuyoruz arkadaşlar. Üzerinde kadayıfla süslediğimiz zaman hazır. İşte soğumaya bırakıyoruz. Evet arkadaşlar, kadayıflı muhallebimiz hazır. Afiyet olsun.